Merhabalar, yine ve yeni bir eğitim videomuzla karşınızdayız. Konumuz matematik öğretiminde denenmiş yaklaşımlar. Yani matematik öğretmenlerinin okul ortamında öğrenciler üzerinde matematik dersinin daha iyi, en iyi anlaşılabilmesi için kullandığı strateji, yöntem ve teknikler üzerinde duracağız. Tabii bunların hepsi denenmiş. Bu denenmiş yaklaşımlardan olumlu sonuçlar alınanı da var, olumsuz sonuçlar alınanı da var. Özellikle olumsuz sonuç alınanlara çözüm önerileri geliştirmeye çalışacağız. Bunlara kafa yoracağız. Bakalım neymiş bu denenmiş yaklaşımlar. Birinci yaklaşım, matematik dersi normal olarak sadece okulda işlenmiştir. Dikkat edin, ödev verilmemiş, sadece okulda bu ders işlenmiştir. Hani klasik bir laf vardır ya, ben dersimi anlatır çıkarım, gerisine karışmam yöntemi. Tabii öğretmenler bu yöntemi klasik gördükleri için çok fazla başvurmazlar. Ancak okulun yapısı, öğrencilerin derse karşı istekliliği öğretmeni bu yola mecbur edebilmektedir. Buna da dikkat etmek lazım. Bu yolun olumlu yanı nedir? Öğretmen eğer sınıfta en başarılı öğrenciye göre ders işliyorsa bu sınıfta kazanan bu en başarılı öğrencidir. Onun başarısını biraz daha arttırır. E peki sınıf ortamında bu öğrenciden başka öğrenciler yok mu? Elbette var. Örnek verelim, ortalama otuz kişilik bir öğren-, e, sınıftan bahsedersek bir öğrenci hariç geriye kalan yirmi dokuz öğrenci bu derste zamanla başarısız hale gelecektir. Ha o başarılı olan öğrencinin okula katkısı nedir? Okulun reklamını yapmakta bir katkı sağlar. Ancak burada amaç reklam değildir, kaybedilen öğrenci sayısıdır. Bu da bu yöntemin tehlikeli bir yöntem olmasına neden olur. Eğer öğretmen en başarılıya göre değil de ortalama bir düzeyde bu dersi anlatırsa yine sınıfta ortalama düzeyde birkaç öğrenci olacağı için onları bir tık ileriye taşıyacaktır. Ancak en başarılı öğrencinin bu derse karşı olan isteksizliğini arttırır bu durum. Dolayısıyla bu da okul yönetimi tarafından istenen bir yöntem olmaktan çıkar. Öğretmen burada kendini koruyabilmek için en başarılıya göre ders anlatır. Bu da yine tekrar edelim. Belki bu yöntemler, bu denenmiş yaklaşımlar içerisinde en tehlikeli olan yaklaşımdır diyoruz. Denenmiştir. Bize göre olumsuz sonuçları fazla olan bir yaklaşımdır. İkinci denenmiş yaklaşım, matematik dersi ödev verilerek normal olarak işlenmiştir. Birinci yaklaşımdan farkı nedir? Üstüne ödev verilmiştir. Birinci yaklaşımda eğer ödev verilmezse öğrenciler derste ne kadar iyi anlarsa anlasın, bizde bu kural vardır. Tekrar pekiştirmeye neden olur. Pekiştirme de zihinde kalıcılığa neden olur. Zihinde kalıcılık da işte matematik dersi açısından bol bol konu anlaşılmasına ve soru çözümlerinin doğru bir şekilde daha fazlaca yapılmasına neden olur. Eğer ödev verirseniz ödevi kontrol etmeniz gerekir. Eğer ödev aile tarafından kontrol edilmezse birinci yaklaşıma geri dönülmüş olur. Burada ödev verilmek bir avantaj mıdır? Evet, tekrar bakımından bir avantajdır. Burada şu denilebilir. Birinci yönteme göre olumsuzluğu azaltılmış, olumluluğu fazlalaştırılmış bir yöntemdir bu yöntem. Yani normal olarak dersi işliyorsunuz, üstüne ödev veriyorsunuz. Tabii bu yöntemin de yine diğer sekiz yönteme göre olumsuz yanı olumlu yanından çoktur diyebiliriz. Üçüncü denenmiş yaklaşım, matematik dersi ödev verilerek, yine ödev veriliyor bakın, rekabetçi damardan işlenmiştir. Sınıf ortamında öğrenciler rekabeti sever. Özellikle ortaokul öğrencileri, ki ilkokulda matematik dersi e, branş bazında verilmediği için ilkokuldan bahsetmiyoruz. Genelde bahsimiz ortaokul ve lise. Matematik dersi rekabetçi ortamda işlendiği vakit öğrenciler dersten keyif alırlar. Yalnız her keyif alınan ders öğrenciyi başarıya ulaştıracak diye bir kaide yok. Hatta öğrencinin keyif aldığını düşündüğü dersler öğrencinin bazen gerilemesine bile neden olur. Çünkü rekabet damarı konunun anlaşılmasını, özümsenmesini sağlamaz. Sadece ben karşı takımdakini yeneyim dürtüsünden başka bir şey değildir. Genelde okullarda rekabetçi damarı teşvik eden öğretmenler daha fazla sevilirir. Ancak burada tehlikeli olan yol şudur. Rekabet damarı öğretmeyi değil, sadece karşısındakini yenmeyi sağlar. Te- tehlikeli bir damardır. Ama biz bunu velilere ya da öğrencilere anlatmakta çok güçlük çekiyoruz. Ama öğrencinin hani bir insan nereden keyif alırsa, nereden haz alırsa orayı daha fazla tercih eder. Burada işte maalesef bu konuda biz öğrencilere ve velilere yeniliyoruz. Üçüncü yöntem ilk iki yönteme göre daha olumlu bir yapıya sahiptir. Burada öğren- öğretmen ortalama bir hızda dersi anlatırsa öğrencilerin temeli olması şartıyla öğrenciler bu rekabetçi damardan faydalanaraktan kendilerini matematik başarısında bir tık ileriye atabilirler. Dezavantajı nedir bu yöntemin? Yani olumsuz yanı nedir? Burada ders çalışmak isteyip de başarılı olamayan öğrenciler bir tık daha başarısız hale gelirler. Yani özellikle ders çalışmak isteyip başarılı olmak isteyen öğrencilerin şevki kırılır. Ama başarılı olan öğrencileri daha başarılı hale getirebilir. Ha, rekabetçi damardan en iyi kim istifade eder? Yine okuldaki en başarılı ilk öğrenci istifade eder. Diğer ikinci öğrenci onu yenmek için çaba sarf ettiği için ona da faydası olur. Ama üçüncü, dördüncü ve beşinci ve daha sonraki öğrenciler bundan fazlaca istifade edemeyebilir. Ancak onlar da yine ödev verilerekten bu telafiyi sağlayabilir. Yani şöyle otuz kişi içerisinden bir dört beş öğrenci bu yolla matematik seviyesi daha iyi hale getirilebilir denir. Yani buradaki kaybımız da otuz öğrenciden yirmi beş öğrenci dersek yine olumsuz yanı daha fazla olan bir yöntemdir. Ancak ilk iki yönteme göre olumlu yanı fazladır. Dördüncü yöntem neymiş? Matematik dersi ödev verilerek, ödev verilerek yine ödevden kaçmıyoruz. Rekabetçi damardan gruplama yoluyla işlenmiştir. Burada üç unsur var. Ödev verilecek, rekabet damarı güçlendirilecek ve gruplama yapılacak. Gruplama yöntemine şöyle değinelim. Birinci gruplama yönteminde şu benimsenebilir. En başarılı öğrenciler bir grup, ondan sonraki başarılı öğrenciler ikinci grup, ondan sonraki başarılı öğrenciler üçüncü grup deyip böyle beş altı kişilik gruplar halinde ayrılabilir. Bunun faydası ne olur? Özellikle ilk grup burada çok kazançlı çıkar. Yani en başarılı grup. Diğer ikinci grup bunlarla mücadele ettiği için burada yine bir beş artı beşten bir on kişi ödev verilmek şartıyla yine on kişi kazanılabilir. Geriye kalan yirmi kişi ister istemez heba edilecektir bu yöntemle. Çünkü onlar ilk iki grupla başa çıkamayacak derecede e, seviyeye sahiptir. Ama buradaki kazanç on, yirmi kişiden pardon otuz kişiden onudur. Dolayısıyla bir yüzde otuz üçlük başarıdan bahsedilebilir. İlk üç yönteme göre olumlu yanı fazladır ama diğer sayacağımız yöntemlere göre olumsuz yanı daha çoktur diyebiliriz. Tekrar söylüyoruz, bu yöntemlerin hepsi denenmiş. Yeter ki matematik daha iyi anlaşılsın diye. Beşinci yaklaşıma geçiyoruz. Matematik dersi ödev verilerek öğrenciye işletilmiştir. Bakın bu da bir yöntemdir. Ödev veriliyor. Öğrenciye işte şu konuyu sen çalış, şu konuyu sen çalış, şu konuyu sen çalış diye çeşitli ödevler veriliyor. Öğrenci de tabii o konu üzerinde çalışıyor. Avantajı nedir? Öğrencinin o konuyu, yani kendisine ödev verilen konuyu daha iyi anlamasına neden olur. Ancak diğer konuları eğer seviyesi de düşükse, destek de almamışsa, isteksizse anlamamasına neden olur. Bu yöntem diğer dört yöntemden ayrı, farklı, bağımsız bir yöntemdir. Ha, öğretmenler tarafından denenebilir. Ancak matematik dersinin özellikle öğrenciye ödev verilerek öğrenci tarafından anlatılmasına biz karşıyız. Çünkü öğrenci ne kadar anlatsa da bilmediği bir konudan anlattığı için ve ağır bir dersin konusundan anlattığı için diğer öğrencilere bunu anlatırken yanlış şeyler söyleme, bu yanlışlar da diğer öğrencilerinin zihninde iz bırakmasına neden olabilir. O yüzden çok aslında arka planda çok tehlikeli bir yöntemdir. Ama bu yöntem de yine öğretmenler tarafından denenmiş bir yaklaşımdır. Altıncı yaklaşım, matematik dersi sadece okulda, yani ödev yok, güler yüzle ve pozitif dille işlenmiştir. Bu pozitif dil olayı yine matematikte e, çok fazla yapılması istenen bir olaydır. Hani bir toplumca antipatimiz vardır. Matematik bizde bir hobidir. E, pardon, fobidir, bir korkudur. Matematik korkumuz vardır. Bu korkuyu yenmek için öğretmen güler yüzlü bir yaklaşım sergilemiştir. İşte sen yaparsın, sen edersin, sen başarılısın, sen uçarsın, kaçarsın, göçersin. Ancak bu yöntemde yine Fayda getirmemiştir. Nedeni şudur. Öğrencinin zaten temelinde eksiklik vardır ki bu temelinde eksiklik konusunu biz önceki rehberlik videolarımızda işlemiştik. Videomuzun adı şuydu. Neden matematik başarılamıyor? Bu videomuza göz atmanızı tavsiye ederiz. Burada belirtmiştik on tane neden, yani on ana neden de bunu anlatmıştık. Pozitif dil işe yarar mı? Yarar. Ancak matematik dersinde güler yüzle öğretmenin anlatması ve pozitif yaklaşması öğrencinin dersi sevmesine değil. Bakın dersi, daha doğrusu şöyle diyelim, dersi sevmesini sağlar ancak dersi anlamasını sağlamıyor. Özellikle matematik dersinde bu yaşanmış. Öğretmeni de seviyor. Hani bir laf vardır işte, bir dersin öğretmenini seven öğrenci o dersi yapar diye. İşte bunun tek bir istisna dersi var, o da matematik. Matematik dersinde öğretmen ne kadar güler yüzlü de olsa, pozitif dil de kullansa öğrenci öğretmeni seviyor, doğru. Dersi seviyor, doğru, ama dersi yine anlamıyor. Bu da tekrar söylüyorum denenmiş bir yaklaşım. Ama sonuç olarak yine olumlu yanı illa ilk beş yaklaşıma göre gayet fazladır. Ancak yine matematikte temeli olmayan bir öğrenciyi, bakın temeli olmayan bir öğrenciyi matematiği başarmasına neden olamamıştır. Tabi tersini düşünelim. Öğretmen somurtkan yüzlü ve negatif bir dille işliyorsa bu altıncı yöntem ona göre kat kat daha olumludur. Değil mi? Yani sonuçta öğretmen güler yüzlü, öğrenci tarafından güler yüzlü görünmek istenir. Ancak öğretmenin de güler yüzlü görünemeyeceği durumlar vardır. Öğrenciler de genelde bunu suistimal eder. Özellikle matematik dersiyle hiçbir alakası olmayan, matematik dersini daha doğrusu derslere karşı bir alakası olmayan, derste ortalığı kaynatma derdinde olan öğrencileri, öğrenciler için güler yüzlü öğretmen modu da yine istenen bir moddur. Ki öğretmenin yüzü gülüyor, ben bu dersi demek ki iyi kaynatabilirim modunda olan öğrenciler için tehlikeli bir yöntemdir de diyebiliriz. Ancak olumlu yanı yine fazladır diyebiliriz altıncı yaklaşım için. Yedinci yaklaşıma bakıyoruz. Matematik dersi hem okulda hem ödev verilerek güler yüzü ve pozitif dille işlenmiştir. Tabi güler yüzü ve pozitif dil işe yarar. Üstünlük üstüne de ödev verirseniz daha da işe yarar. Ancak burada veli kontrolünü sağlamanız gerekiyor. Bu yöntem altıncı yönteme göre daha daha olumlu bir denenmiş yaklaşımdır. Sekizinci yaklaşım matematik dersi kısmi teşvikle. Evet, buradaki kısmi teşviği aşmamız gerekiyor ve pozitif dille işlenmiştir. Kısmi teşvik dediğimiz işte matematikte başarılı olan öğrencilere matematik belgesi vermek, matematikte başarılı olan öğrencilere para ödülü vermek, matematikte başarılı olan öğrencilere işte teknolojik ödüller vermek, cep telefonu, işte tablet tarzında ki bu okulun imkanlarına, okul aile birliğinin imkanlarına da bakar.
Bu yöntemde yine öğrenciler arası rekabet damarını matematiğe karşı az buçuk başarısı olabilecek nitelikteki öğrencileri harekete geçiren bir yaklaşımdır. Eğer ödülün sayısını arttırırsanız, örnek vereyim bir sınıfta otuz öğrenci varsa otuz öğrenciden on beşine ödül verecekseniz ister istemez on beş artı işte bunun yüzde ellisini daha eklersek yirmi iki buçuk, yirmi üç öğrenci, otuz öğrenciden yirmi üç öğrenciyi burada kazanma ihtimaliniz daha yüksek. Diğer yöntemlere göre kat be kat güzel, olumlu bir yöntemdir. Ancak buradaki ödülün teşviğini arttırmadan ziyade öğrencilerin temelinin olması esastır. Temeli olmayan bir öğrenciye ne kadar ödül verirseniz verin, olmayan bir temeli harekete geçiremediği için bu ödülü başarı sırasına göre ilk on beşe giren öğrenciye verirseniz hiç matematik başarısı göstermeden bile alacaktır. Dolayısıyla burada bu dengeleri göz önüne alarak ödül sayısını ona göre belirlemek gerekebilir. İlk yedi yöntemin uygun olanları denenebilir. Üstüne de ödül teşviği sağlanabilir. Bu da denenmiş yöntemler, yöntemlerdendir. Onu da söylemekte fayda var. Dokuzuncu yöntem, matematik dersi belge verme yoluyla pozitif dille işlenmiştir. Burada belge verme, az öncekinde işte para örneğini verdik. Belge verme örneği de olabilir. Belge vermede özellikle öğrenci velileri daha çok sevinmektedir. Veli eğer öğrencinin aldığı belgenin niteliğine odaklanır da onu alkışa tutarsa, yani başarılarını alkışlarsa, başarılarını veli de ödüllendirmek isterse buradan çok harika sonuçlar da elde edilebilir. Tabii burada matematik öğretmenlerinin işin içerisine ciddi manada girmesi gerekebilir. Hem veli kontrolü, hem öğrenci kontrolü, hem dersin kontrolü derken buradan da gayet güzel sonuçlar alınabilir. Bu yaklaşımda denenmiş bir yaklaşımdır. Onuncu yaklaşım, matematik dersi olumsuzu gösterme yoluyla kısmi korkutmayla işlenmiştir. Evet, olumsuzu gösterme ne demek? Veli korkusu. Olumsuzu gösterme ne demek? Disiplin korkusu. Bu tarz yöntemlerle işlenmeye çalışılmış. Bu da bir denenmiş yaklaşım. Kısmi korkutma yöntemi özellikle veli etkisinde olan öğrenciler için bir yöntemdir. Ancak matematik dersi temeli olan bir ders olduğu için temeli olmayan öğrenciyi ne kadar korkutursanız korkutun, bunda zamanla bu fobiye dönüşebilir. Yani bu sefer okuldan uzaklaşma isteği doğurabilir. Denge sağlanması gereken bir yaklaşımdır. Yine denenmiş yaklaşımlardan biridir diyebiliriz. Ha, olumsuz yanları olumlu yanına göre çok da olabilir, az da olabilir. Ee, değişken bir yaklaşımdır diyebiliriz. on birinci denenmiş yaklaşım, matematik dersi olumsuzu gösterme yoluyla sert korkutmayla işlenmiştir. İşte e, bu dersten kalırsınız taktiği anlatmaya çalıştığımız. Bu dersten kalırsınız taktiği öğrenciler tarafından çok fazla korkutulmayan bir taktiktir. Çünkü öğrenciler şunu hazmederek gelmektedir. Ben bu dersi anlamasam da, diğer bütün dersleri anlamasam da işte ortaokulu bir şekilde bitireceğim. Öğrenci bu kafadadır ki bunun sorumlusu matematik öğretmenleri değildir, okul yönetimi de değildir. Buna dikkat edelim. Burada veli de ister istemez derslerde başarısız olan öğrenciye ya benim çocuğumun onlardan ne eksiği var, o da okulu bir şekilde bitirsin tarzında özellikle şube öğretmenler kurulu kararıyla çocuğunun sınıfı geçmesini istemektedir. Eğer veli kalmasını istese bu avantaj mı sağlayacak? Sınıf ortamında matematik öğretilemeyeceği için bu da avantaj olarak veliye geri dönmemektedir. Hani su akar yolunu bulur. Bu böyle devam eder gider. Bu yöntem e, öğrenciler açısından, sınıf ortamında bulunan öğrenciler açısından işte böyle gelmiş böyle gider kafasıyla öğrencinin bir şekilde mezun olmasını sağlayabilecek bir durum olduğu için olumsuzu istediğiniz kadar gösterin, öğrenci o kafada olduğundan hiçbir fayda sağlayamayacaktır. Dolayısıyla öğretmenlerden, matematik öğretmenlerinden bizim isteğimiz korkutma yolunu tercih etmemeleri ama öğrenciyi kısmi korkutmayı tercih etsinler. Ona bir lafımız yok ama sert korkutmalar öğrenciye üzerinde herhangi bir baskı unsuru oluşturmuyor. Hatta öğrencinin daha fazla okul içerisinde sorun çıkarmasına neden oluyor diyebiliriz. Tehlikeli bir yaklaşımdır demekte fayda var. on ikinci yaklaşım, matematik dersi sadece anlatma yoluyla işlenmiştir. Sadece anlatma, birinci yaklaşıma çok benzer ama arada kısmi bir farkı var. Sadece anlatıyor öğretmen. Derste herhangi bir öğrenciyi tahtaya falan kaldırmıyor. Burada eğer dersteki öğrenci sayısı azsa işe yarar bir yöntemdir. Mesela liselerde altı yedi kişilik sınıflar vardır. Burada özellikle bu yöntem işe yarayabilir. Birinci bahsettiğimiz yaklaşımda sınıf ortamındaki öğrenci sayısı fazlaydı, öyle kabul edelim. on ikinci yaklaşımda ise sınıftaki öğrenci sayısı onu geçmesin. Onu geçmeyen bir öğrenci ortamında bu yol işe yarayabilir. Tabi sınıf içerisinde böyle ders kitaplarından ziyade ekstradan test kitapları da olmasının faydası var. Tekrar söylüyoruz, bunların hepsi denenmiş yaklaşımlar. Peki, bu denenmiş yaklaşımlarda özellikle olumsuz olan kısımlarda ana sorun nerede? Ana sorun aslında şurada. Öğretmenler, bakın matematik öğretmenleri ki yeni atanmış öğretmenler olsun, on yıllık öğretmenler olsun, işinde bayağı bir uzmanlaşmış öğretmenler olsun, kendini yetiştirmiş öğretmenler olsun, emekliliğe yakın öğretmenler olsun, her birinin bir ortak sorunu vardır. Çünkü her öğretmen, özellikle matematik öğretmenleri bütün strateji, yöntem ve teknikleri dener. Yeter ki öğrenci anlasın. Öğrencinin anlaması öğretmene haz verir. Öğretmenin başarısı ona bağlı olduğu için o başardıkça kendisiyle gurur duyar öğretmen. Ancak asıl sorun nerededir? Asıl sorun öğrencinin ders çalışma tembelliğinden kaynaklanmaktadır.
Öğrencinin tembelliğine karşı en iyi ilaç velidir. Dolayısıyla asıl sorun matematik öğretiminde değil, asıl sorun öğretmenlerde değil, asıl sorun okul yönetiminde değil, asıl sorun okulun yapılısında değil, asıl sorun sınıf ortamında değil, asıl sorun öğrencinin tembelliğinde. Bakın, öğrencinin anlama kapasitesinde de değil, öğrencinin tembelliğinde. Eğer veliler bu konuda harekete geçer de öğrencinin çalışması için çalışma ortamını düzenler, ev ortamını düzenlerse, öğrencinin çalışması için ona bol zaman ayırması için, ders çalışmaya bol zaman ayırması için öğrenciye fazla müdahale etmezse burada başarı yakalanabilir. Ancak burada ana sorundan sonra ikinci sorun başlıyor. O da yine matematik neden başarılamıyor videosuna giriyor. Orada onu izlemenizi tavsiye ederiz. Ancak bu tembellik sorunu çözülürse gayet güzel sonuçlar alınabilir. Peki bu sorundan hariç, yani bu ana sorundan hariç başka sorunlar var mı? Bunlar arasında çözüm önerileri ne önerebiliriz? Gelelim onlara. Matematik dersi nasıl işlenmeli? Bunun hakkında çözüm önerilerimiz var. Tabi burada yetkili kişiler bu önerilerimizi dikkate alırsa gayet güzel olur. Birinci çözüm önerimiz öğrencinin tembelliği üzerinden atmasıyla ilgiliydi. Bununla ilgili tavsiyelerimizi biz dördüncü çözüm önerisinde verdik. İkinci çözüm önerimiz matematik dersi konferans şeklinde değil de birebir ders olarak verilmelidir. Matematik dersi sınıf ortamında her öğrencinin anlayacağı nitelikte anlatılabilecek bir ders değildir. Ancak öğrenciyle yüz yüze, birebir anlatılabilecek ve anlaşılabilecek bir derstir. Hadi birebir demeyelim de işte öğrencinin seviyesine yakın olan birkaç öğrenci grubu, işte maksimum beş kişi geçmesin. Bu tarz gruplara anlatılabilecek bir derstir. Bu da nasıl çözülebilir? İşte hafta sonu D Y K'da gruplar halinde matematik dersi verilebilir. Burada tabii matematikle ilgili D Y K'ları destekleme yetiştirme kurslarını fazla aşmamız gerekiyor. Ama buradaki olumlu dönütümüz şudur. Eğer öğrenci tembelliği üzerinden atmışsa matematik dersini çok iyi anlar duruma gelir. Çünkü o öğrencinin temelinin olup olmadığı orada belli olur. Öğretmen temeline göre etkinlikler verir. Öğretmen temeline göre ders anlatır ve bu matematik korkusu, matematik fobisi, matematik başarısızlığı bir şekilde ortadan kaldırılabilir. Üçüncü çözüm önerimiz matematik dersi basitten karmaşığa verilmelidir. Eğer bunu sınıf ortamında anlatılacaksa bu ders, matematik dersi konu olarak basitten karmaşığa. Burada herkes hemfikirdir ama konuların içerisine baktığınızda aslında anlatılan matematik basitten karmaşığa değildir. Konu bazlı basitten karmaşıyadır ama içerik bazlı basitten karmaşığa değildir. Bunun yine yöneticiler tarafından, işin uzmanları tarafından ele alıp matematik dersinin yeniden düzenlenmesi, müfredat olarak yeniden düzenlenmesi bu konuda gerekiyor diyoruz. Üçüncü çözüm önerimiz buydu. Dördüncü çözüm önerimiz, sırf matematik dersi için öğrenciye bu dersi çalışması için teşvik verilmelidir. Hani dedik ya, birinci çözüm önerimiz şuydu. Öğrenciye ekstradan bu konuda da teşvik verilmelidir. Örnek verelim, işte matematikte tabi burada bağlı değerlendirmeden ziyade mutlak değerlendirme yapmak lazım. İşte dönem sonunda matematik ortalaması doksan ve üzeri olan öğrencilere burs teşviği verilebilir. Yeter ki tembelliği üzerinden atsınlar. Tabi bu da bir teşviktir. Yani bir çözüm önerisidir. Bu da yapılabilir. Beşinci çözüm önerimiz, öğrenci ders devamsızlığı en aza indirmeli, hatta hiç olmamalıdır. Matematik dersi, hatırlayın, bir dizinin işte bölümlerini izlerken bir bölümü atlarsanız o diziyi anlama ihtimaliniz güçleşir, azalır. En aza iner, hatta belki hiç anlayamadığımız durumlar olur. Matematik dersi de böyledir. Matematik dersinin basitten karmaşaya doğru anlatılan bir matematik dersinin bir bölümünü kaçırırsanız gerisini anlayamazsınız. Zamanla burada çatlaklar olur. İlerleyen konuları da hiç anlamama durumuna gelirsiniz. Dolayısıyla bu sizi başarısızlığa sürükler. O yüzden devamsızlık konusunda, özellikle matematik dersindeki devamsızlık konusunda bir tedbirin alınması gerekiyor. Altıncı çözüm önerimiz, aynı sınıfın farklı şubelerinin matematik öğretmenleri aynı öğretmen olmalıdır. Buradaki kastımız da şudur. Örnek vereyim, beşinci sınıfın dersine, matematik dersine giren öğretmen aynı tip olmalıdır. Seneye eğer o öğretmen o okuldaysa altıncı sınıfa geçtiğinde bu öğrenciler yine aynı öğretmenle karşılaşmalıdır. Neden? Çünkü öğrenci zamanla öğretmenin anlatma tarzına, üslubuna, hareketlerine, olumlu olumsuz davranışlarına, güler yüzüne alışıyor. Çünkü matematik dersi ortaokullarda beş saat, liselerde altı saat. İster istemez zamanla öğrencilerle kaynaşma durumu oluyor iç içe. Yani abi kardeş ilişkisi gibi, baba evlat ilişkisi gibi bir durum, bir durum, vaziyet hal alıyor. Çünkü en fazla dersi olan öğretmen tiplerinden biri matematik öğretmenleri, diğeri de edebiyat öğretmenleri. Hatta sınıf öğretmenleri bile zamanla en az derse giren değil de en çok derse giren matematik öğretmenleri olduğu için öğrencilerin sınıf öğretmenleri de ister istemez matematik öğretmenleri oluveriyor. İşte bunun olumluya dönmesi için, pozitif dönütün sağlanabilmesi için aynı sınıfın farklı şubelerinin matematik öğretmeninin de aynı olması gerekir. Diğer bir avantajı nedir? Öğrenciler ortaokuldan mezun olduktan sonra liseye geçtiklerinde dokuzuncu sınıf olduklarında her dokuzuncu sınıf öğrencisinin öğretmeni, matematik öğretmeni aynı olduğu için aynı tipte eğitim almış öğrenciler olarak karşımıza çıkar. Bu da olumlu bir dönüt sağlar. Üzerinde düşünülmesi, düşünülmesi gereken bir çözüm önerisidir. Altıncı çözüm önerimiz. Yedinci çözüm önerimiz. Beşinci sınıfta matematik dersine giren öğretmen o sınıfı mezun edene kadar o okulda kalmalıdır. Burada öğretmenin eş durumundan il içi tayinler, il dışı tayinler yoluyla okuldan ayrılmasının önüne geçici teşvikler verilmelidir. İşte örnek vereyim, öğretmen burada e, ikinci e, yılında hala bu okulda kalırsa işte onun maaşına şu kadar bir teşvik. Yani bu illa maaşla değil, başka yolla da olabilir. E, toplumun nabzına göre şekillendirilebilir bu teşvik. Ama bunun yapılması gerekir. Çünkü beşinci sınıftan sekizinci sınıfa kadar bir öğrenci eğer aynı matematik öğretmeninden beslenmişse burada e, e, tembelliği üzerinden atmış bir öğrenciye hesap soramazsınız. Direkt başarısızlıkta bu sefer matematik öğretmenini odak alabilirsiniz. Tabii bu yapılırsa bunun çok faydalarını görebilirsiniz. Biz buraya çözüm önerisi diye yazdık. Üzerinde düşünmesi gereken de uzmanlar olsun diyelim. Sekizinci çözüm önerimiz matematik dersi kredili sistemdeki gibi bir ders olarak ele alınmalıdır. Buradaki kastımız şudur. Örnek vereyim, öğrenci mezun olduktan sonra diplomasında şu yazabilir. Matematik konusunda yeterli seviyeye ulaşmamıştır diye özellikle bir şerh düşülebilir. Ha, artısı nedir? Öğrenci ortaokulu bitirdi. Tamam. Matematik konusunda da yeterli seviyeye ulaşmamış. Tamam. Bunun çözümü nedir? Bu liseye geçince ne olacak? İşte liseye geçince de şöyle bir çözüm önerimiz var. Alan seçme, alana geçiş durumu lise birinci sınıftan itibaren yapılmalıdır. Özellikle meslek liselerinde matematik dersi beş saattir. Hatta ilk yıl e, yanılmıyorsam altı saat. Bu altı saat matematik dersini öğrenci bilmeye bilmeye, istemeye istemeye görmektedir. Bunun önüne geçilmesinin yollarından biri de budur. Lise birinci sınıftan itibaren öğrenci alana teşvik edilmelidir. Örnek vereyim, meslek lisesine geçtiği vakit ilk iki yıl genelde kültür derslerini görür öğrenciler. Bunun önüne geçilip öğrenciye dört yıl boyunca meslek dersleri verilebilir. Ha burada Ö S Y M sınav yapacaktır. İşte Y K S, T Y T, A Y T kısmının özellikle T Y T kısmı dokuzuncu ve onuncu sınıflardan sorulduğu için Ö S Y M'nin burada bir, Ö S Y M burada bir çözüm önerisi şöyle sağlayabiliriz. Normal meslek liselerinde matematik dersi ders olmaktan çıkarılmalıdır. Ha D Y K adı altında hafta sonuna zorunlu matematik şeklinde bu sokulabilir. Ancak burada dersi zorunlu tutarsınız, öğrenciyi zorunlu tutmayabilirsiniz. Ha dört yıl bittikten sonra şu hesabı öğrenciden sorabilirsiniz. Ben matematik dersini verdim mi? Verdim. Sen almadın. O zaman benim sorunum da değil. Ben yine gider T Y T'de matematik dersinden sorularımı sorarım diyebilirsiniz yetkililer olarak. Ha buradaki çözüm önerimiz şudur. Meslek liselerinde matematik dersi alınmalı. D Y K şeklinde hafta sonuna konulmalı. Öğrenciler de zorunlu tutulmamalı. Bunu da böyle çözebiliriz. Yine bu da bir çözüm önerisidir. Uzmanlar tarafından dikkat, e, dikkate alınmasını istiyoruz. onuncu çözüm önerimiz matematik öğretmenleri teşvik edilmeli ve onlara teşvik verilmelidir. Matematik öğretmenleri okul ortamında en fazla yorulan öğretmenlerdir. İşte ders içinde zaten ağır bir ders anlattıkları için derse hakimiyet konusunda da bu sıkıntıyı yaşarlar çünkü karşılarında anlamayan bir kitle vardır.
Ders içinde bayağı yorulurlar. Teneffüste soru getiren öğrenci tipiyle muhatap olurlar ki orada da bir çay yudumlayamazken, o soruyu çözerken teneffüsün bittiğinin farkına bile varamazlar. Bir de öyle yorulurlar. Ayrıyeten eve giderler, ekstradan ertesi günkü derse özel olarak hazırlanmaları gerekir ki öğrenci karşısında mahcup düşmemek için ki bir de öyle yorulurlar. E bu öğretmenlere teşvik vermek de gerekir diye düşünenlerdeniz. Eğer teşvik verilirse onlardan fazlaca istifade edilebilir diyoruz. onuncu çözüm önerimizin de uzmanlar tarafından dikkate alınmasını istiyoruz. Evet, bizim başlı başına tavsiye edeceğimiz on tane çözüm önerisi bu şekildeydi. Bizi sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yalnız diğer faydalı eğitim, öğretim ve rehberlik videoları ve matematik videoları için kanalımıza abone olmayı, kanalımızı paylaşmayı, kanalımızdaki videoları beğenmeyi ve bildirimleri açık tutmanızı sizden istiyoruz. Biz faydalı işler yaparak bunları size servis ediyoruz. Siz de faydalı işler yapacak şekilde bizim kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin diyoruz. Bir yerde fayda varsa o yerde teşvik de, faydanın teşviği de yapılmalıdır diyenlerdeniz. Hepinize teşekkür ederiz. Esen kalın, hoşça kalın, selamlar, saygılar sunuyoruz.